Merhaba arkadaşlar. Blender'ın iki nokta doksan üç sürümü çıktı. Bu sürüm, e, L T S sürümü, yani Long Term Support, e, uzun süreli destek sürümü. Özellikle küçük çaptaki şirketler bu Long Term Support sürümünü kullanabilir. iki yıl boyunca Blender'dan, e, destek alan bir sürüm oluyor. Tabii ki bu L T S sürümünden sonra da yine Blender'da yeni sürümler çıkmaya devam edecek. Ancak bu sürüm için, e, özellikle iki yıllık destek var. E, daha önceki bir videomda bundan bahsetmiştim. Evet, şimdi gelin Blender iki nokta doksan üçün yeni özelliklerine şöyle bir bakalım. Yine bunu site üzerinden, e, örneklendireceğim. Şöyle bir gelelim. Burada bir tane showcase var. Bunu izleyebilirsiniz. Yine, e, yabancı bir kanalda iki nokta doksan üçün özelliklerinden bahsedilmiş. Şöyle aşağıya inelim. Ee, özellikle geometri düğümleriyle ilgili, e, gelişmeler var. yirmi iki tane yeni geometri, e, düğümü eklenmiş. Geometry Nodes. E, attribute sistemlerinden sampling textures'a kadar, e, volume datalar, e, mesh primitifler, cycles desteklerini içeren yeni düğümler eklenmiş. Geometri düğümlerini Blender'da yeni sekme olarak da artık açabilirsiniz. Yukarıda artıya tıklayalım. Burada General vardır. En altta Geometry Nodes vardır. Bakın buna tıkladığımız anda, e, arayüzü, e, geometri düğümleri üzerinde çalışabilmemiz için ayarlar. Bu geometri düğümleriyle de ilgili öğrendiklerimi zaman içerisinde yine sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Evet, şöyle aşağıya inelim. Geometri düğümleriyle ilgili örnekler var. E, Attribute Proximity. E, buradaki silin, e, simit nesnesine bir yakınlık belirlemiş. E, burada düğüm örnekleri verilmiş. Bu, e, yakınından geçerken buradaki küpün, e, bu küp içerisindeki küçük küplerin boyutunu etkilemekte. E, ayrıca Sample Texture özelliği var. Bakın şöyle bunu da bir oynatalım. Evet. Artık bu tür efektleri de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz geometri düğümleriyle. Bir de Volume to Mesh var. Buna bir tıklayalım. Evet, burada da nesneleri volume, hacim nesnelerine dönüştürebiliyoruz. Duman efektleri oluşturabiliriz. Bakın buradaki, e, mesh nesnesini duman nesnesine dönüştürebiliyoruz.
Ve ayrıca bu duman nesnesinden de yeniden mesh nesnesine dönüştürme yapabiliyoruz. Bildiğiniz üzere Houdini programında görsel efektler genellikle böyle düğüm çalışmalarıyla yapılmakta. Blender da bu yönde kendisini oldukça geliştirmekte. Evet, şöyle aşağıya inelim. Yine e, geometri düğümleri halinde görüldüğü üzere nesneleri ekleyebiliyoruz. Burada new diyelim. E, şuradaki input bölümünü bir koparalım. Shift A ile burada görüldüğü üzere Mesh Primitives'ten artık nesneleri ekleyebiliyoruz. Mesela bir silindir ekleyelim. Geometriyi geometriye bağlayalım. Bakın burada vertex sayısını belirleyebiliyoruz. Çapını belirleyebiliyoruz ve ayrıca derinliğini etkileyebiliyoruz. Burada tabii ki birçok yine farklı düğüm var. Bu düğümlerle de beraber e, geometriler üzerinde e, çeşitli efektler oluşturabiliyoruz. Geometriyi etkileyebiliyoruz. Evet, şöyle aşağıya inelim. Bu düğümlerin yanı sıra yeni düğümler de eklenmiş. Burada bakın bir örneğini vermiş. Artık geometri düğümlerini kullanarak e, böyle evler tasarlayabilirsiniz. Gayet güzel. Ve bunları hani bu tasarladığınız evi e, ve bu evin özelliklerini çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Yani bir noktada e, add-on yani eklenti tarzı çalışmalar yapabilirsiniz. Tabii ki birçok düğüm kullanmak gerekiyor. Birazcık bu düğüm mantığını kavramak gerekiyor. Programlama diline birazcık yakın. Hafif matematik bilgisi de gerekiyor. Öğrendiklerimi zamanla sizlerle paylaşabilirim. Şu alt bölümde bakın bunu indirebilirsiniz. Bu dosyayı test edebilirsiniz. Yine aşağıya inelim. Burada geometri düğümleri ile ilgili attribute bölümlerinde özellikle arama özelliği yoktu. Burada artık e, otomatik olarak arama yapabilirsiniz. E, yanlış yazımları da düzeltebiliyor. E, görüldüğü üzere burada özelliklerden bahsetmiş. E, ayrıca bir de Spreadsheet Editor gelmiş. Yani bir elektronik tablo. Evet, bu tablo aracılığıyla mesh'ler üzerindeki noktaları, belli bölgeleri e, çok daha detaylı bir şekilde kontrol edebileceksiniz. Burada yine örnekler var. Bu örnekleri kontrol edebilirsiniz. Nodes Galore denilen bir bölüm var. Bu splash screen denilen, hani her Blender sürümünde ekranda e, açıldığı zaman bir çalışma bizi karşılar. Bunu da e, yine geometri düğümleriyle yapıldığını gösteriyor. Aaron Dale diye bir kullanıcı var. Videodan takip edebilirsiniz. Bakın tamamen buradaki şekli herhangi bir mesh modelleme yoluyla değil de tamamen düğümleri kullanarak yapmış.
Videoyu izlemenizi ve ayrıca Blend dosyasını da indirmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle aşağıya inelim. Yine sculpting yani heykel araçlarında da gelişmeler var. Mask loops demiş. Maskelerin artık böyle desenleri var görüldüğü üzere. Yine mask textures, maskeleme dokuları var. Çeşitli lekeler oluşturmak için. Flexible, esnek yüz, yüzey setleri oluşturup bunları istediğiniz zaman gizleyip görüntüleyebiliyorsunuz. Gayet güzel. Yine maskelerin bakın kullanımıyla ilgili örnek vermiş burada da. Belli yüzey setleri oluşturarak sadece belli yüzeyleri yukarıya doğru çıkardığını görüyoruz. Değişiklikler yapabilirsiniz. Switch it up diyor burada. Oynatalım bakalım şu bölümü. Tam ekran yapalım. Evet. Gayet güzel. Yine demo dosyasını indirebilirsiniz. E, line art denilen bir Grease Pencil özelliği var. Bir modelin böyle sadece çizgiler halinde e, ön izlemesini görebiliyorsunuz. Oynatalım bakalım. Bakın bir uçak modeli bu şekilde line art haline getirilebiliyor. Demo dosyasını buradan indirebilirsiniz. Bununla ilgili yine yorumlar yapılmış. Demo dosyaları mevcut. Evet, ayrıca Grease Pencil'da Interpolation desteği gelmiş görüldüğü üzere. Burada çok daha fazla e, anahtar kare kullanmaya gerek yok. Geçişler çok daha yumuşak bir hale getirilebiliyor. Bakın burada kullandığı kare sayısına bakın, çok fazla. Artık iki tane anahtar kare kullanarak aradaki geçişi çok daha yumuşak bir hale getirebiliyorsunuz. Oldukça etkileyici bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Evet, yine Grease Pencil ile ilgili güzel bir özellik eklendi. Grease Pencil'da e, çalışmalarınızı, illüstrasyonlarınızı S V G dosyası haline getirebilirsiniz. Hatta bu S V G dosyalarını Inkscape'de düzenleyebilirsiniz. Yine bir illüstrasyon hazırlıyorsanız bunu bir e, P D F dosyasına, yani P D F dosyasına çevirebilirsiniz. Başkalarıyla paylaşabilirsiniz. E, filling, e, dolgu e, aracında da yine Stroke Extension ve Multiframe Fill özellikleri eklenmiş. Bakın örneklendirilmiş. Stroke'da da bunları da inceleyebilirsiniz. E, Grease Pencil da tek başına iki boyutlu bir tasarım aracı olarak aldı başını gitti Blender'da. Gerçekten oldukça etkileyici. Evet, şöyle aşağıya inelim. Dahası da var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Evet, buraya inelim bakalım. Volümetriklerle ilgili ikiye ayırmış. Öncesi ve sonrası. Bunları karşılaştırabilirsiniz.
Böyle bakın. Daha keskin bir halde, daha bulanık bir halde volümetriklerin daha hızlı olduğunu, daha stabil olduğunu göstermekte, özellikle ışıklarda. Evet, yine aşağıda da Depth of Field özellikleri var. Sol tarafta iki nokta doksan ikiyi görüyorsunuz. Sağ tarafta iki nokta doksan üç. Karşılaştırmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet güzel gelişmeler olmuş. Yine volume ve gölge, iki nokta doksan ikideki volümetrik ve yeni volümetrik özellikleri. Görüldüğü üzere gayet güzel. Eevee'de de. E, dahasının olduğunu da, e, söylüyor burada. Bunları da ayrıca inceleyebiliriz. Persistence is key. İstikrardan bahsediyor, devamlılıktan. Bakın, e, looking sharp, e, keskin görünme ile ilgili açılarda nasıl gözüktüğü, area light, e, alan ışığının yayılması ile ilgili, nicer, e, subsurface scattering. Evet, bunun da, e, karşılaştırmasını yine vermiş. Özellikle cisimlerin altından gelen ışıkların nasıl gözüktüğü ile ilgili bu subsurface scattering özelliği. Dahası da var burada. Intel'in Open Image Denoiser ile ilgili bir gelişme. Evet, sağ tarafta bunun çok daha, e, az bir gürültüye sahip olduğu ve daha keskin olduğunu göstermekte. Cycles'la ilgili de yeni gelişmeler olduğundan bahsediyor burada. Tabi tamamına giremiyorum. Zaman içerisinde öğrendiklerimi, keşfettiklerimi yine sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Blender iki nokta doksan üçün yeni özelliklerini şöyle kabaca bir öğrenmiş olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.